Ey gönül, ellerini semaya açtığında gözlerin doldu değil mi? Rabbim dedin, Ya Rabbi dedin ama beklediğin kapı açılmadı. İşte tam orada başlıyor hakikatin sırrı. Sen duanın kabulünü, istediğinin aynen verilmesi sandın. Oysa Rabbin kabulü, senin hayrına olanı vermektir. Bazen vererek, bazen geciktirerek, bazen de hiç vermeyerek. Çünkü O, senin bilmediğini bilir. Sen bugün istediğine sevinirsin. Ama yarın o isteğin seni ateşe sürükleyebilirdi. Ey kul, hiç düşündün mü? Belki de kabul olmadı sandığın dua, seni daha büyük bir beladan korudu. Belki de o kapı açılsaydı, kalbin dünya ile dolacak, Rabbini unutacaktın. Geciken dua, rahmetin başka bir şeklidir. Verilmeyen dua, şefkatin gizli yüzüdür. Çünkü Allah, kulunun sadece isteğine değil, kalbinin istikametine bakar. Sen bir şey istersin ama o şey seni kendinden uzaklaştıracaksa, Rabbin onu senden esirger. Çünkü O, seni senden daha çok sever. Dua ettiğinde iki şey olur. Ya istediğin olur, ya da sen değişirsin. Belki de Rabbin seni bekletirken sabrı öğretiyordur. Belki tevekkülü. Belki de ben yettim sana demeyi öğretiyordur. Ey kalbi kırık olan! Bil ki kırık kalbin duanın en güçlü halidir. Gözyaşın duanın mühürlü halidir. Ve Rabbin katında en makbul dua, en çaresiz anında edilen duadır.
Ama unutma, her dua dünyada karşılık bulacak diye bir şart yoktur. Bazı dualar ahirete saklanır. Kıyamet günü kul, karşısına çıkan sevapları görünce diyecek ki, keşke dünyadaki hiçbir duam kabul olmasaydı. Çünkü Rabbin kabulü, senin zamanına göre değil, onun hikmetine göredir. Ey gönül, sen vazifeni yap, İste, yalvar, ağla ama sonucu Rabbine bırak. Çünkü dua, sonucu değiştirmekten önce kulu Rabbine yaklaştırmak içindir. Ve bil ki, bir dua gecikiyorsa, ya daha güzeli hazırlanıyordur, ya da sen daha güzel bir hale getiriliyorsundur. Sabret, güven, teslim ol. Çünkü Allah duasını unutan kulunu bile unutmaz.